Kim o? Hoş geldin. Ne yaptın Emirhan?
Bir sürü araba aldım.
Bir sürü araba mı aldın?
Amazing.
Göster bakalım arabalarını. Ne yaptın sen böyle? Her yer araba dolmuş. Kaç tane araba aldın?
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Oo, hadi gel açalım arabalarını.
Hadi gidip çanta açalım.
Ayakkabılarını da çıkartalım.
Emirhan, onlar da ne öyle?
Bir sürü Hot Wheels.
Kaç tane Hot Wheels almışsın sen?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane.
Oo, hadi hepsini açalım bakalım. Önce bir bakalım şöyle. Wow. Çok güzel. Açabiliyor musun? Sonra böyle bir şey almış Emirhan. Bu nasıl bir şey? Köfte arabasına benziyor Emirhan. <laughs> Değil mi? Sonra böyle bir yarış arabası.
Batman arabası.
Ha, Batman arabası. Evet. Batman arabası.
Yardıma ihtiyacım var.
Ve kamyon almış.
Açar mısın anne? Yardıma ihtiyacım var.
Bakalım dur, açabilirsek açalım. Bunları nasıl açacağız? Açtım bak, buradan yırtabilirsin.
Wow.
Güzel mi?
Evet.
Hadi diğerlerini de aç.
Wow, burada üç tane var.
Wow. Dur ben <laughs> yardım edeyim, bekle.
O yardım eder misin?
<laughs>
Yakalayalım.
Hoppa. Aç bakalım. Kaç tane var orada?
Üç tane.
Of, göster bakalım bunları.
Tada adam.
Ay bunun rengi çok güzel Emirhan.
Bak bu kayıp da bizden bulmuş.
Evet, bunun kırmızısı bizde vardı, kaybolmuştu değil mi?
Almışız iyi ki. Yaşasın, artık, artık yarışabiliriz.
<laughs> Evet, bu neymiş?
Kamyonla.
Kamyon mu? Ne dolduracaksın kamyonuna? Wow. Çok güzelmiş Emirhan.
Evet, bunu ben, ben de başardım.
<laughs> Aferin, hadi aç bakalım. <laughs> Heh. Wow, ona da bir bakalım. Bu hepsinden çok güzelmiş Emirhan. Ben bunu çok sevdim ya.
Bak.
Diz bakalım arabalarını. Bir görelim bakalım.
Çöp alıyorum.
Böyle dizelim. Wow.
Ne kadar bir sürü.
Hepsi çok güzel.
Anne bunun bir şeyi eksik.
Yok, onun şey bagajı açık, kapağı. Öyle yapmışlar.
Tamam mı?
Hı hı. Hadi kaydıralım onları, gel. Bakalım.
Diğer, diğer arkadaşlarım, arkadaşlarımla da gittim.
Hadi bakalım. Bütün Hot Wheels'ları kaydır Emirhan. Asansörden çıkıyor.
Hazır olun.
Haydi. Uhu. Geldi. <laughs> Hadi Batman'i de kaydır bakalım.
Daha da ben var.
Hop. Ne güzel kayıyor değil mi Emirhan? Geldi.
Tamam.
Haydi geliyor. Aa, <laughs> kaza oldu. Kaydır bakalım. Geliyor.
Bu.
Aa. <laughs> Ters döndü arabası Emirhan'ın. Ters geldi. <laughs>
Mesela da bu en sevdiğim araba.
Evet, mor arabamız geliyor.
Allah!
<laughs> Asansör yukarıda kaldı. Haydi bakalım. Hoppa.
Zıpladı bak.
Evet, gördüm. Hop. <laughs> Haydi, haydi.
<laughs> Ters döndü.
Kaydır çabuk.
<laughs> O da ters döndü.
Hop. Geliyor. Aa, <laughs> o da mı kaza yaptı? Kaza yaptı. Geldi. Geliyor, geliyor. Aa, <laughs> yoldan çıktı arabası Emirhan'ın.
Oldu.
<laughs>
Wow.
Wow.
Bunu hiç araba, ben hiç böyle, hepimiz böyle arabalar görmemiştik değil mi?
<laughs> Evet.
Bu nasıl araba? Bu nasıl trafik de?
Haydi onu da koy bakalım. Evet.
Hadi büyük bir trafik yapalım.
Evet. Hoppa.
Bu anneannenin arabası.
<laughs> Öyle mi?
Evet, ondan getirdim.
<laughs>
Oo, bulamadım, gelin. One, two, three, four, go.
Başlıyor.
Başla.
Wow! Emirhan. <laughs> Gördün mü? <laughs> Sıkıştılar. Burayı açmamız lazım. <laughs> Evet.
Ne?
Hepsi gitti.
Bakalım şimdi oyuncaklar gidiyorum. Görüşürüz.
Bay bay Emirhan.
Bay bay.